Arkadaşlar hoş geldiniz. 1870 yılına Amerika'ya uçuyoruz. Beyazlar Morris, siyahlar Max. Yine inanılmaz güzel bir karşılaşma. Çok öğretici bir yanı olacak bu karşılaşmanın. Siz de videoyu beğenerek destek olabilirsiniz videoya. E4, E5, at F3, at C6, F C4, F C5 ve bir İtalyan oyunu şu an karşımızda sevgili arkadaşlar. İtalyan oyununda burada C3 hamlesiyle normal bir şekilde gelişmeye devam edebilir beyazlar ya da D3 oynayabilir. Bu piyonların C3 ve D3'te olması beyaza siyahların rahat bir şekilde yaklaşmaması ve müsait bir zamanda D4 sürerek, yani C3'ten sonra müsait bir zamanda D4 sürerek merkezi kontrol etme imkanı sağlar. Burada B4 hamlesini tercih ediyor. Burada beyazlar bir gambit denemesi. Şimdi arkadaşlar bu B4 sürüşüyle birlikte beyazın fikri şu. Fil çarpı B4 alınırsa fikir C3 D4'ü hızlı bir şekilde sürmek. Yani siz bu konu direkt C3 sürerseniz siyahlar at F6 oynayıp E4'e saldırabiliyor. Ama B4 piyonuyla eğer bir feda yaparsanız bu fedanın sonunda fil çarpı B4'ten sonra bakın at F6'ya fırsat kalmadan beyaz hemen C3 D4 sürebiliyor. Şimdi arkadaşlar ana devam yolunda normalde C3'e fil A5 hamlesini biz sıklıkla görürüz. Fikir de şudur. D4 sürdüğünüz zaman beyazlar siyahlar E alır D4 alır ve piyonunu alamazsınız. Şimdi piyonunu almadığınız için at da alsanız bu sefer C3 ve 4 piyon yapısı çok kötü. Yani bir anlamı yok. Tamam gambit yapıyoruz ama bu kadar da kötü piyon yapısına karşılık ne elde ettik? Yani C4'de bir tane fil çıktık, mat olmadı tabii ki. Adam at F6 gelebilir siyahlar. Rok atabilir, keyfine bakabilir. Bu sebeple genellikle bu piyon C ile alıp merkezde bir baskı üretmeye çalışır beyazlarla Kuzey Gambit'i, Evans Gambit'i, bu tarz gambitleri yapan oyuncular. Şimdi arkadaşlar L4'ü bu sebeple zaten ana devam yolunda rok atıyor beyazlar. Yani diyor ki ben atla alacağıma hiç almam. Gider rok atarım. Oyuna bir taş daha gelişirim. Çok daha iyi olur diyor. Beyazın fikri bu. Şimdi arkadaşlar burada eğer D alır C3'te siz sürekli olarak piyon toplamaya devam ederseniz artık bazı problemler başlayabilir. Mesela vezir B3'ten sonra F7'yi kim koruyacak problemi başlayabilir. F7'yi korumak zor gözüküyor. Mesela vezir E7 ile koruyun. At C3. Şimdi at D5 fikri var. Eğer siz fil C3 alırsanız vezir çarpı C3 bu sefer G7'ye saldırı var. At F6 gelirseniz fil A3 var, E5 var ve konum gerçekten kötü bir hal almaya başlıyor. Yani kale E1 E5'ten sonra konum neredeyse bitiyor. Çok detaylara girmek istemiyorum. Yeterince yan varyanta girdiğimizi ve detaylı bilgi verdiğimi düşünüyorum. Bu sebeple arkadaşlar burada fil A5 aklınızda kalsın. Onu söyleyeyim. Şimdi oyunumuzda fil C5 oynanmış. Fil C5'e tabii ki beyazlar önce bir rok atmış. Çünkü D4'ten sonra D4, E4, C4, fil B4. Bakın şah çekerek zaman vermek istemiyor siyahlara. Şah çekecek, at E7, rok vesaire keyfine bakacak. Bunu istemiyor. Bu sebeple arkadaşlar önce bir rok atıyor. Şimdi siyahlar at F6 oynarsa bakın D6 oynamış. At F6 oynanmış olsaydı tak diye D4'ü sürecekti. Artık E alır D4, C alır D4'ten sonra bu fil kaçmak zorunda olduğu için E5 iyi akşamlar.
Ata yer yok. Bu at nereye gidecek? G4'e mi gidecek? H3 oynayabilir. Fil G5 oynayabilir. Yani siyahlarla oynamak için ciddi para teklif etmeleri lazım bana ki oturup bu eziyeti çekeyim. Gerçekten inanılmaz bir eziyet arkadaşlar. Bu konumu oynamak imkansıza yakın. Yani vezire yer yok arkadaşlar. Vezir F6 oynasanız bu sefer E hattı açık. Mesela E F6, at F6 alsanız kale E1'ler var. Yani mesela kale E1'den sonra şah F8 mi oynayacağız? Ne yapacağız yani? Şu konuma bakar mısınız gerçekten? Bence size versem siz de oynamazsınız bu konumu. Gerçekten oldukça sıkıntılı bir konum sevgili arkadaşlar. Bu sebeple esprileri bir kenara bırakırsak, bu sebeple D4 E5 çok hızlı geldiği için burada bakın arkadaşlar siyahlar kısa rok hamlesine D6 hamlesini oynamış. Şimdi D6'ya beyazlar D4'ten hemen merkezi ele geçiriyor. E D4, C D4 ve fil B6. Şimdi böylece artık beyazlar merkeze aldı. Bir piyon karşılığında rokunu da attı vesaire. Arkadaşlar siyahlar da dikkatli oynuyor bu arada. Mesela D6 oynayarak E5'i engellemesi, atın gelişimini geciktirmesi bu tarzda önemli. Şimdi arkadaşlar burada beyazlara enteresan bir tercih gelmiş. Beyazlar D5 oynamış. D5'in birden çok fikri var. Birincisi örnek veriyorum at E7 gibi bir yere gidersiniz. Fil B2 oynayacak. Şimdi bu at nereden gelişecek? Yani at F6'lar biraz çirkin duruyor. Yani fil F6 mesela bu konu biraz çirkin duruyor siyah arkadaşlar. Çok fazla piyon zayıflığı ve zayıf kareler var. Ve bu biraz problemli duruyor. Bu sebeple D5'e at A5 oynamış siyahlar. At A5 hamlesini takdir etmekte fayda var. Her baba yiğidin harcı değil miydi? Neydi deyimler? Atasözü ve deyimler sözlüğünü hala adresime kargolamadınız izleyiciler olarak. <laughs> Yarım yamalak aklımızda kalıyor. Evet, at A5 hamlesiyle birlikte sevgili arkadaşlar, bakın buradaki atın düşme tehlikesi olacağı için çoğu insan gelmez ama B piyonu olmadığı için siyah çok çekinmiyor bundan. At A5 oynuyor. D5'in kötü yanı birçok videomda söylüyorum. Bakın fil önünü kapattı. Yani bir de şunu hiçbir zaman unutmayın. Bu piyonlar hareketli haldeyken çok daha kuvvetli. Siz bunu D5 sürdüğünüz zaman bu sefer siyah kaleyi de zayıflatıyorsunuz. Neyse devam edelim. Dağılmayalım. At A5. Fil B2. Arkadaşlar fili veriyorum ben diyor Morris. Şimdi fil B2 at C4 tarzı bir hamle yaparsanız fil G7 kaleyi de alacak. Oyun bitti. Tabii ki buna izin vermek istemeyen siyahlar at E7 oynamış. Bu at E7 hamlesini çok beğendim. Tabii ki normal at F6 falan da gelinebilir ama bu biraz hani E5'ten sonra E hattı açık olduğu için biraz da kontrollü bir hamle. Şimdi at E7'ye fil alır G7 alamazsınız bu sefer. Çünkü kale G8 var. File saldırıyor siyahlar. Fili kaçınca da C4'teki fil düştü arkadaşlar. Hangi bir fili kuramadığım cümleye hangi fili kaçacaksınız? Hangi birini kaçacaksınız? Dolayısıyla olmuyor. At E7'ye burada fil çarpı G7 alamayan beyazlar basitçe fil D3 geri dönmüş ve siyahlar rokunu tamamlamış. Arkadaşlar gerçekten bakın siyahın son 3-4 hamlesi takdire şayan bir hamleler. Bakın D6, at A5, at E7 ve rok. Yani siyahlar panik yapmadan aktif savunma sergiliyor ki bu maçı seçmemdeki ana nedenlerden bir tanesi modern satranca oldukça yakın bir karşılaşma. Her ne kadar 1870 yılında oynanmış olsa da, yani kaç sene yapıyor arkadaşlar ya, 150 sene önce oynanmış, 1,5 asır önce oynanmış bir karşılaşma.
Devam edelim. Rok beyazlar at C3'e gelişmeye devam ediyor. Siyahlardan at G6 hamlesi, bakın E7'ye gelen atın diğer bir güzel yanı sevgili dostlar. G6'ya gelen at E5'i ve F4'ü aynı anda kontrol ediyor. Siz F6'ya çıkmış olsaydınız bu atı öyle bir kontrol mekanizması olmayacaktı. Sonuçta beyazın E5 sürüşü önemli bir tehdit merkezi parçalamak adına. At E2 oynamış beyazlar ve siyahlardan yine güzel bir hamle sevgili dostlar. İsteyenler videoyu durdurup düşünebilirler burada. Siyahlar burada C5 oynuyor. Şimdi bu hamle kötü gibi gözüküyor ama neden oynandığını söyleyeyim size. Şimdi bu filin önünü kapatıyorsunuz bir. Kötü olmasının sebebi ama siyahın şöyle bir düşüncesi var. Diyor ki ben diyor madem diyor bu beyazlar şah kanından saldıracak. Eğer ben yavaş kalırsam hızlı bir şekilde bu taşların saldırısı, bu fillerin benim şahıma doğru bakması ya bana rahat huzurlu bir çay içme fırsatı vermeyecek yaşadığım topraklarda diye düşünüyor. Siyahlar gayet de akıl düşünüyor. Buna karşılık ben de huzurlu bir yaşam için hemen A, B ve C hattını 3'e 1'lik üstünlüğümü kullanmalıyım diyor. Mantıklı bir düşünce. Tabii ki C5 sürüşüne D alır C6'da geçerken alma yapabilir beyazlar. Ancak bu geçerken alması siyah hiçbir şey vermez. Pardon, beyaza hiçbir şey vermez. Çünkü zaten piyon geri. Üstüne üstlük bu geçerken alma sonunda hem fil oyuna girmiş oldu, hem at oyuna girmiş oldu. Hem de merkezde siyahın ciddi bir üstünlüğü oldu arkadaşlar. Merkezdeki tüm kaleleri siyahlar kontrol ediyor. Bu sebeple D alır C6 alamaz. At G3'te saldırıya devam ediyor beyazlar. Fil D7 siyahlardan. Kale C1, kale C8, bakın siyahlar B5 sürmesine hazırlık yapıyor. Şah H1 ve buradaki hamle önemli. Bir kere daha durabilirsiniz isterseniz siyahın yaptığı hamleyi anlamak adına. Siyahlar burada fil C7 oynuyor. Fikir dediğim gibi B5 sürmek. Beyazlardan vezir D2. Bakın yine beyazlar gelişimi ve saldırıyı olgunlaştırmaya çalışıyor ve siyahlar F6 oynamış arkadaşlar. Bu hamle de çok kritik ve çok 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 önemli bir hamle. Niye? Bakın arkadaşlar D6 ve F6 erleri beyazın E5 sürüşünü kesiyor. E5 sürüşünün kesilmesi niye kritik? Çünkü E5 sürüşü yapılırsa buradaki fil bakın H7 ve G6 karesine bakacak ki bu kareler hayati öneme sahip. Ek olarak F6 sürüşünden sonra at E5 ile birlikte bu çaprazı da kapatabilir. Yani hani D5 sürülmesinin kötü yanlarından bahsediyorduk ya açılış kısmında. Kötü yanlardan bir tanesi de bu sevgili arkadaşlar. Yani siz piyonları beyaza koyduğunuz zaman siyah karelerde zayıflıklar oluyor. Koymazsanız da başka karelerde zayıflıklar oluyor. Bu sebeple F6 hamlesi önemli bir savunma hamlesi olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar burada beyazlardan bu sefer güzel bir hamle geliyor. Beyazlar diyor ki madem E5'imi sen engelliyorsun ben o zaman at E1 çekeceğim diyor. Fikir ne? F4, E5 hemen sürmek. Siyahlar da buna sert bir şekilde karşılık veriyor ve hemen B5 sürüyor. Beyazlar da F4 sürüyor. Siyahlar da C4 sürüyor. İki tarafında birinin şah kanadında birinin vezir kanadında sert bir şekilde saldırıya geçtiği bir konumu görmekteyiz. Beyazlar fili 1 çekmiş, filler bu tarafta. Siyahlar hemen bakın çok güzel bir hamle. Bence videoyu durdurup bir kere daha düşünün. Siz bu konumda siyah taşlar ne oynardınız? Arkadaşlar siyahlar burada at B7 oynuyor.
Bakın 1870 yılında stratejinin bu kadar önemli olduğunu görmek ayrıca beni bir keyif veren, mutlu veren bir detay. Çünkü burada siyahlar bir sürü hamle yapacakken diyor ki ben A5'teki atımdan herhangi bir hayır beklemiyorum artık. Bu atı oyuna sokma zamanı geldi diyor ve oyuna sokmak için de çok güzel bir kare buluyor kendine, C5 karesi. At B7 at C5 oturacak ve C5 karesindeki at birçok farklı noktaya bakarak saldırıya dahil olacak. Duruma göre at A4 gelip C3 1'e sürebilir. Bir sürü fikri var. At B7 at F3'e devam etmiş. Beyazlar sevgili dostlar, siyahlar hemen at C5 geliyor ve burada beyazlar artık daha fazla dayanamıyor çünkü psikolojik olarak siyahın sürekli yıpratıcı bir aktif savunma örneği var. Hemen at F5'e saldırıyı olgunlaştırmaya çalışıyor. Arkadaşlar at F5 hamlesi siyahlar hiç panik yapmıyor. Kale 8, kalesine bakın açık hatta geliyor. C5'teki atla birlikte E4'e bir baskı var. E4'teki baskıyı karşılamak isteyen beyazlar kale 1 ile piyonu tutuyor. Buna karşılık siyahın yine çok güzel bir hamlesi var. Oyunda olmayan, küçümsenen, gözleri bağlanan fil tekrar dünyaya iniş yapıyor. Videonun da başlığı çıkmış oldu. Gözleri bağlanan fil A5 karesinden tekrardan oyuna dahil oluyor ve çok güzel bir şiş atmış oldu D2'deki vezire ve E1'deki kaleye. Bu şişi engellemek adına fil C3 oynuyor ama değişen filler, yani değişilen taşlar siyahın işine geliyor. Çünkü siyahlar piyon önde ve vezir kanadında ciddi bir piyon çokluğu var. Yani beyazlar şah kanadından bir şeye ulaşamayacaksa vezir kanadından ciddi problem olacak kendisi için. Fil çarpı F5 taşları azaltmaya devam ediyor. E alır F5. Bakın kaleye 1 at E1. Son 3 hamleyi tekrar göstermek istiyorum. Bakın satrancı anlayarak oynayalım lütfen. Bakın konum bu. Ve siyahlar adına taşları sadeleştirmek daha mantıklı. Ve son yapılan bakın bu kale 8 hamlesi abartmadan söylüyorum 7 hamlelik bir fikir. Tabii ki bir vezir fedası, kale fedası, şah fedası olmadığı için belki insanların ilgisini çekmeyebilir ama benim çok fazla ilgimi çekiyor bu tarz derin hamleler. Çünkü bu piyona yapılan baskın sonucunda bakın kale 1'e zorladı ve sonrasında fil A5 ile birlikte arkadaşlar bir sürü taşın kesilmesine imkan tanıdı siyahlar. Yani tahtadan 3 tane taştan kurtulmayı başardı bu küçük manevrasıyla birlikte. Filler kesildi, fille at kesildi ve kaleler kesildi. Sadeleşen oyunda hemen siyahlar at F8 kaçtı. Bakın buradaki ata bir saldırı vardı ve filin çaprazın F5 piyonu yüzünden kapalı olduğunu söyleyelim. Kale A3 bu sefer yön değiştiriyor beyazlar. Biraz kararsız bir şekilde A7'ye saldırıyor. Vezir E7 yine inanılmaz iyi bir hamle. Hem A7'ye bakıyor vezir hem E1'e bakıyor. Çok güzel bir noktada. At F3 beyazlardan. Bakın kale E8 yine oyunda olan açık olan hattı değerlendiriyor siyahlar. Gereksiz tek bir hamle yapılmıyor arkadaşlar. Satranç bir yatırım oyunudur. Sürekli söylerim. Kaynakların kullanımı oyunudur. Hayatın ta kendisidir. Bakın buradaki kaynakların nasıl kullanıldığına çok iyi bakın. A5'teki kaynağı ben çarçur etmem bu atı diyor. Ruhunu koyuyor, C5'i yerleştiriyor. Filiyle rakibin iyi filini değişiyor. Tüm taşları azaltıyor. Sonra bakın bu taşlar burada atıl durumda kalmış ve oyunda açık olan hat E hattı. Hemen E hattına geliyor taşlarını. Bakın son iki hamleyle birlikte Max.
Yani kimse tanımıyordur bu oyuncuyu ama gerçekten çok iyi maç. H3 aşağıdan mat olmayayım diyor. Basitçe bir tane A6 piyon zinciri oluşturuyor. Artık burayı düşürmek istemiyor çünkü. G4 beyazlar saldırmaya devam ediyor. Çünkü yani psikolojik olarak siz saldıran tarafsanız konumdaki objektifinizi kaybedersiniz. Sürekli olarak kendiniz saldırmak istersiniz. Bu da bunlardan bir örnek. Yani insan psikolojisinin konum esnasındaki değişen dengesiyle alakalı çok güzel bir örnek. Arkadaşlar G4'e at FD7'de bakın oyunda olmayan bir kaynağı da oyuna getiriyor. G5 bakın artık tüm taşlar hazır olduğu için B4 sürüyor siyah. B4 sürüşte önemli bir sürüş. Çünkü vezir çarpı B4 alırsanız arkadaşlar bakın kale B8 B1'den fil gidiyor. At D7'nin zaten diğer bir fikri de buydu aslında. Yani buradaki at kim derdi ki oyunda olmayan at B4 sürüşünü destekleyecek. Yani inanılmaz gerçekten. At D7 beyazlar G5'e devam ediyor. B4 sürüşü siyahlardan alınamadığını söyledim. Kale A5 kaçmış beyazlar ve kale A5'e de arkadaşlar beyazın çok basit bir hamlesi var. C3 piyonlar sürülmek için varlar. Vezir G2 ve artık açık olan hattı değerlendirmek isteyen siyahlar hemen vezir E2 geliyor ve gel vezirleri keselim diyor. Artık arkadaşlar daha fazla direnemeyen beyazlar bu konumda terk ediyor. Çünkü veziri kaçarsanız arkadaşlar vezir D1 fil alabilir, C2 sürebilir. Ve konum terk gerçekten. Tamamıyla yani bir vezir fedası yoktu arkadaşlar. Bu videoya gerçekten 2000-3000 beğeni bekliyorum. Özellikle strateji sevenler, aktif savunma örneği görmek isteyenler, o insanları görmek istiyorum şu an video beğeni sayısında. Umarım keyif almışsınızdır. Yorumlarınızı aşağı yazabilirsiniz maç önerileriyle birlikte. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.